Merhaba arkadaşlar, hepiniz Bilgisayar İnternet Ve Oyun Hizmetlerine hoş geldiniz. Ben Onur. Arkadaşlar, ee, demin reklam engellemeyi göstermiştik. Şimdi de arkadaşlar bir konu üzerinde bahsedeceğiz. Arkadaşlar, bu hepiniz bildiği gibi Windows Update diye bir şey var arkadaşlar. Tüm sistemlerde kurulu. Bir dakika arkadaşlar. Update, Windows Update arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güncelleme arkadaşlar, güncelleme. Bilgisayarınızı güncelliyor. Arkadaşlar e, bunun üzerinde konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu yararlı mı zararlı mı derseniz <clears throat> arkadaşlar e, ne yararlı arkadaşlar ne de zararlı. Arkadaşlar e, şimdi bu güncellemeleri kurduktan sonra bilgisayarınız yavaşlayabilir. Çünkü e, gigabaytlı güncelleştirme dosyaları kuruyor. Ama e, benim bilgisayarım güncelle, güncel olması için diyor, olsun diyorsanız tabi size kalmış bir şey yapabilirsiniz. Nasıl oluyor? Ee, geliyorsunuz arkadaşlar. E, Update yazıp güncelleştirmeleri denetle deyip yükle dedikten sonra zaten reset atıp bilgisayarınız yükleniyor ama biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar peki bu e, tavsiye eder misiniz derseniz bizce, ekiplerimizce bunu e, tavsiye etmeyiz. Neden etmeyiz? Şimdi güncelleştirmelere biz karşı değiliz. Yani güncelleştirmelerden dolayı e, tavsiye ederiz. Fakat bilgisayarım yavaşladı, bilgisayarım eskiden daha hızlıydı diyenler olursa sakın e, bize böyle şeylerle söylemesinler veyahut da yorum atmasınlar arkadaşlar. Çünkü biz uyarıyoruz zaten. Bilgisayarınız yavaşlayacaktır. Çünkü <clears throat> bilgisayarınıza özel güncelleştirme dosyaları kuruluyor Windows tarafından. Tabi bunu her zaman güncelleme e, gerek değil. Ha, e, bir kere güncel, bir iki kere veya bilemeden üç kere güncelledin diyelim. Hafif bir yavaşlama olur ama daha çok olmaz. E, hep güncelleştirme. Peki ben e, hızlı olsun, güncelleştirmeler asla olmasın diyorsanız update yazıp başlatmasına tıkladıktan sonra ayarları değiştir kısmına gelip arkadaşlar, yani şu şuna tıklayıp burada sizde şu seçili olacak, güncelleştirmeler otomatik olarak al diye. Bundan aşağı tıklayarak arkadaşlar güncelleştirmeleri hiçbir zaman denetleme tıklıyoruz ve tamama tıkladıktan sonra zaten bilgisayarınıza güncelleştirme yüklenmez. Arkadaşlar peki bunu bilgisayarcılar, e, internetçiler tavsiye eder mi? Onlar da etmez. Güncelleştirme tarafından yine dediğim gibi eder güncellediği için, ama hız e, bilgisayarınızın hızını düşürdüğü için tavsiye etmez. Arkadaşlar e, İşte bu konuda sorunuzu sorabilirsiniz arkadaşlar bize. Ee, yapamayan arkadaşlarım, yani bilgisayarımızı güncelleyemedik derseniz yorum yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.